Selamlar, mutlu hafta sonları diliyorum sevgili dostlarım. 8 Şubat haftalık tarama listesi ve piyasa analiziyle karşınızdayım. Bu hafta hem endekste işte geçen hafta ne oldu, ne yaşadık onları değerlendirelim. Hem de geçen hafta paylaşmış olduğum haftalık tarama listesi ve salı tarama listesindeki kar zarar durumunu sizlerle paylaşacağım. Öncelikle BIST 100 endeksin haftalık görüntüsüyle başlamak istiyorum. Geçen hafta biliyorsunuz ki hafta başı başlangıcı çok kötüydü. Yani geldiğimiz nokta bizi tereddüt ettirdi aslında. Haftalık görünümde sata geçmek üzereyken Cuma günü ve Perşembe günü birazcık hacimle beraber aslında haftayı kurtardığımızı söyleyebilirim. Tabii burada baktığımızda haftayı kurtarmak şu an itibariyle işimizi görüyor mu? Yani artık böyle ip üzerinde tekrar geri dönüyoruz ve tekrar aynı noktaya geliyoruz. Yani demek istediğim nokta şu. Şimdi bu benim orta ve uzun vadede takip etmiş olduğum grafik. 10.200 üzerine atmadığımız sürece bir rahatlama göremeyeceğiz ve bir rahatlama söz konusu olmayacak. Ve bu noktalarda artık dikkat edin, işte şuradaki yeşil ortalama 14 günlük ortalama, işte 9800 bantlarının altında da sıkıntı büyüyor. 9800 altına geldiği zaman aşağı yönlü sert bir geri çekilme görüyoruz. Yukarı yönlü hareketlerde tekrar bu noktaya özellikle işte trend üzerine atmasıyla beraber rahatlıyoruz. Yani baktığımızda geçen hafta özellikle buradaki oluşan barda en düşük 9619'a kadar gördük. Yani bu noktada 9619'u test ettik. Haftalık kapanışı 9900 yaptık. Baktığımızda aslında volatilitenin ne kadar da yüksek olduğunu gösteriyor. Temkinli olmamız gerektiğini gösteriyor. Geçen haftanın özellikle Perşembe ve Cuma günü bir nebze trade özelinde, hisse özelinde iyiydi. Ve özellikle Ereğli Demirçelik ve Türk Hava Yolları'nın son anda toparlanmasıyla beraber Cuma günkü kapanışı pozitif yaptık. Tabii şu an için baktığımızda yeterli değil. Yani endeksin gerçekten ciddi anlamda rahatlaması için 10.200 üzerine atmamız şart. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi haftalık barlar var. Yani şurası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 hafta olmuş. 9 haftadır biz 10.200 seviyesini test ediyoruz. Fakat Üzerine atıp kalıcı olamıyoruz maalesef ki. Geri çekilmelerde de işte bu noktalarda artık 9800-9600 bantlarında dip yapıyoruz. Bu seviyelerin altları çok da görülmüyor. Fakat 9352 seviyelerine gelmesiyle beraber bu trendin de bozulacağını düşünüyorum aşırı yönlü. Beni korkutan en büyük nokta şu, aslında endeksten yana bir korkum yok. Sonuçta şu an maldayım. Model portföyümde mal taşıyorum şu anda. Zararda olabilirim ama sonuçta bir beklentim var. Fakat beni korkutan bir nokta var. Özellikle bunu size daha önce de gösteriyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gösterge benim orta uzun vadede kullanmış olduğum bir göstergedir. Bu gösterge şu noktalarda görmüş olduğunuzda 4 Kasım itibariyle bir al verdi. 4 Kasım itibariyle hatta bakalım. Şimdi 4 Kasım itibariyle al veren endekste bu noktalarda bakın yeşil bar işte 8566 seviyesinde dip yapıyor. 8566 seviyesinden biz bu noktaya kadar devam ediyoruz. Yani 9900 10.000 seviyesine kadar devam ediyoruz. Şu an itibariyle burada görmüş olduğunuz uzun vadeli göstergemiz henüz sata geçmedi. Burası sata geçtiğinde endekste stop olmak gerekiyor. Yani teknik anlamda bunu yapmanız gerekiyor. Eğer ki teknik anlamda endeksin sat verdiği noktada stop olmayacaksınız, o zaman hisse özelinde artık ekranlarınız açık olacak. Hisse stoplarınızı önünüze alıp ekranda hisseleriniz destek altına geldiğinde, yani orta ve uzun vadeli destekler kırıldığında pozisyonlarınızı kapatacaksınız. Yani bu sistemi buna göre yapmanız gerekir değerli dostlarım. Haftalıkta dediğim gibi 10.213 üzerine atmadığımız sürece rahatlama yok. Ve gelelim günlük grafiğe bakalım. Yeni haftada neler yapmamız gerekiyor? Özellikle günlük grafiğe göre nasıl bir hareket, nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Endeksin günlük grafiğinden bakalım. Kapanış 9951. Yukarıda görmüş olduğunuz gibi trade yapanlar için ve özellikle yeni haftada önemli olacak bir direnç seviyesi 10.049 noktası seviyesi önemli olacak. Pivot direncini test edebilirsek ve üzerine atabilirsek rahatlama bariz bir şekilde gün içi trade'lerde görülür. Geri çekilmelerde yakın destek seviyesinde yakın noktadayız bu arada. 9917'yi yakın destek olarak takip etmemiz gerekiyor ve altında özellikle 9831 yeni haftada takip etmemiz gereken önemli trade desteği olacak. 9831 altında genele yayılan da bir satış olur ve endeks genel olarak bir güç kaybı söz konusu olacaktır. Yani yeni haftada 9831 dipteki rakam, yukarıda 10.009 önemli direnç olarak görmemiz gerekiyor.
Şimdi baktığımızda endeksin cuma günkü kapatmış olduğu işlem hacmi fena değildi. Sanırım biraz internette sıkıntı var. 100 milyar civarında bir kapanış yaptığımızı biliyorum endekste. Sektörel olarak özellikle sektör girişlerindeki para önemli oldu. Bunu da kısaca şuradan bakalım. Yani geçen hafta boyunca özellikle hem BIST 30 sektöründe hem de BIST 100 sektöründe önemli bir para girişi oldu. Sanırım internetle ilgili bir sorun var. Bunu da çıkartmıyor. Biraz bekleyelim. Buranın üzerinde yorum yapmak istiyorum. Sektör analiziyle ilgili şunu söyleyebilirim. Özellikle benim gibi day trade yapanlar, trader olanlar öncelikle sektör analizini yaparak para girişi olan sektörü ve arkasına bileşen hisselerini çıkartarak o hisseler üzerinde trade yapabilir. Yani bilgiye dayalı yapmış olduğunuz trade'lerde sektör analizi önemli bir analiz olacaktır. Sektör analizi yapılmadan trade yapmanız bir anlam ifade etmiyor. Bununla beraber de yani bir sisteme sahip değilseniz ve dediğim gibi yani sektör analizi yaparak trade ediyorsanız da para girişleri önemli olur. Burada yapmanız gereken olay aracı kurum dağılımları, kademedeki toplam lot farkı ve derinlikteki alıcı satıcı arasındaki fark. Burada derinliği kullanırken satışın yoğunluğu ve satışın yoğunluğunu alış kısmının ne kadar karşıladığını analiz edebilmeniz gerekiyor. Bunlar önemli analizler. Bunlara bakarak da sistemde gün içerisinde trade edebilirsiniz. Ya Matrix ile ilgili bir güncelleme hatası bu. Yani internete bakıyorum şu an diğer ekrandan, herhangi bir sıkıntı yok. Evet, Matrix ile ilgili muhtemelen güncelleme hatası olduğunu düşünüyorum. Neyse bunu bir sonraki videoda detaylı olarak anlatabilirim size. Şimdi endeksle ilgili söylediklerim bunlar. Sektör analizleri önemli olacak. İşte özellikle 100 milyar TL'nin üzerindeki işlem hacimleri yeni haftada bizleri yukarı yönlü hareket ettirebilir. Bu noktaları incelemeniz gerekiyor sevgili dostlarım. Panik yapmanıza gerek yok. Sistemli bir şekilde hareket ettiğinizde en kötü zarar edersiniz. Ama sisteminiz yoksa trade etmenizi de tavsiye etmiyorum. Yeni haftada, geçen hafta güzel trade yaptığımızı düşünüyorum. Özellikle Instagram abone ol kısmında abone ol katılımcılarıyla bunu gerçekleştirdik. Yeni haftada aynı şekilde devam edecek. X hesabımı sadece artık piyasa haberleri, işte büyük hisselerin analizleri, sektör analizleri, bunlarla ilgili kullanmayı düşünüyorum. Gün içi trade'leri şimdilik Instagram abone ol kısmından yapacağım. Sonrasında X hesabımda abonelik kısmından yapmaya devam edeceğim. Çünkü X hesabını çok fazla da meşgul etmek istemiyorum. Çok akışlar çok oluyor. Bir anda değişebiliyor. Tabii şimdilik planlarım bunlar. Burada da dediğim gibi Instagram hesabına abone ol kısmından Abone olarak gün içi trade'leri takip edebilirsiniz. Ve gelelim 8 Şubat haftalık tarama listesi ve piyasa analizinin haftalık tarama listesi kısmına. Şimdi öncelikle bir paylaşım göstermek istiyorum sizlere. Geçen hafta 2 Şubat haftalık tarama listesini paylaştım. Türk Hava Yolları geçen hafta da vardı. Baktığımızda aslında ilk listeye giriş fiyatı 312 bantlarındaydı bende. 317'den geçen haftaki listeye girdi. Şimdi baktığımızda hisse aslında 317'den 318, daha doğrusu 300, yani salı tarama listesinde 322.25 kapattı hisse. Burada bir herhalde güncellemeyi yapmadık. Şimdi genel olarak baktığımızda, yani şöyle kısaca bir bakmamız gerekirse geçen haftaki haftalık tarama listesinde ortalama getiri en yüksek %3 iken başa baş kapatmışız. Burada portföy yatırımı yapmanın avantajını yaşıyoruz sevgili dostlar. Portföy yatırımı yaparken amacımız şu: parayı bölmek ve hafta içerisinde büyük risklerden kaçınarak genel olarak ortalama gelirden kar etmek olacaktır. Şimdi her zaman böyle olmuyor. Mesela hisse özeline baktığınızda İzener %13'lük bir kar ve %11'lik bir kar kapanışıyla oluyor. Şimdi burada görmüş olduğunuz %6, %3, %4 bunlar tabii ki en yüksek fiyat ve son fiyata göre yapılan analizler. Ben genelde stop olduğu noktadan sonra pozisyonu kapatıyorum. Pozisyon kapatmış olduğum hisselerde hani ısrarcı olmuyorum. Giden hisseleri hafta sonuna kadar, yani cumaya kadar taşımaya devam ediyorum. Bazen perşembeleri satıyorum. Yani çok volatil bir piyasa varsa cuma günkü satış ihtimali üzerinde durarak perşembe günleri de sattığım oluyor. Bunu ama portföy yatırımı yaparak yapmanız gerekiyor. Şimdi yeni hafta içerisinde örnek veriyorum, gittiniz eksi Lokman Hekim aldınız. Yani tek hisse yatırım yaptınız. Külliyen zarar ve külliyen sistemsizliktir. Bu sistemle para kazanamazsınız. O yüzden portföyün geneline bakarak bir portföy yatırımı yapmanız şart sevgili dostlarım. Bu geçen haftaki haftalık tarama listesiydi. Geçen haftaki salı tarama listesine baktığımızda özellikle Ereğli tarafında güzel bir marj elde ettik. Geçen hafta Ereğli beni mutlu etti. Şimdi Alarko'yu 85.80'den paylaşmışız. 87.50'ye gelmiş. %2'lik bir karla kapanış yapmış. Ereğli %7'lik bir kar görüyor ve %6'lık muazzam bir kardır bu. Yani Ereğli benim uzun zamandır gözümü yaşarttı. Çelebi de %3'lük maksimum kar görüyor. %2'lik bir kapanış yapıyor. Listede Kafein %1 zararla kapatıyor ve ortalama karımız %2 oluyor. Kötü piyasada yani bereket versin demesini bilmek de gerekiyor bazen. Yani fena bir hafta olmadı. Kötüden iyiye gittiğimiz bir hafta olduğu için fena bir hafta olmadı. Şimdi gelelim 8 Şubat haftalık tarama listesinin ilk hissesi Türk Hava Yolları.
322.25 görmüş. Yani buradaki listeyi de güncellersek %2'ye yakın bir kar yapıyor değerli dostlarım. 322.25 kapanış çok güzel oldu. Şimdi bu hissede bütüne baktığımızda zirve direnci yeni haftada hedef olacak. Buradaki zirve direnci 332 seviyesine tekabül ediyor. Yani yeni haftada Türk Hava Yolları 332'lik zirve direncini kırarsa endekste alırlar. Özellikle sektörel bazda ulaştırma sektörde muazzam bir derecede gideceğini düşünüyorum. Hedef direncimiz özellikle trade edenler için yakın direnç olarak takip etmemiz gerekiyor. Yukarıda 326 yakın direnç ve üzerinde 332 zirve direnci hedef olacak. Geri çekilmelerde yakın destek 321.58 ve pivot desteği 313.16 önemli destek olarak takip edilmesi gerekiyor. Yeni haftada özellikle para girişinin devam etmesi şart. Çünkü geçen hafta volatiliten ötürü volatilitenin yüksek olmasından kaynaklı para giriş çıkışları çok oldu. Bu hafta itibariyle para girişinin devam etmesi gerekiyor. Göstergelere baktığımızda şu an için Cuma günkü kapanışı baz aldığından ötürü pozitif. 3 bar kuralını unutmayın. 3 bar pozitif kapattığı zaman hisselerin genelinde güzel şeyler olur. 8 Şubat haftalık tarama listesinin ikinci hissesi Miatek. Şimdi teknik olarak baktığımızda uzun süredir 80 zirvelerinden 35-36 seviyesine gelmiş bir hisse. Yani yapı olarak güzel bir hisse. %52'si halka açık. İmtiyazlı payları da hesap etmemiz gerekiyor. Tabii bu tür hisseler bebek hisseler. Burada tatlı yapıcının, patronun özellikle elindeki paylar önemlidir. Burada insider alamıyorsanız tekniğe uymanız şart, sistem kurmanız şart. Biz de bu hissede insider alamadığımız için sistemimizde güçlü al verdi. Teknik olarak hareket etmemiz gerekiyor. Miatek'te kapanış 36.72, yukarıda pivot direnci 37.91 yakın direnç olarak takip edilmesi gerekiyor. Geri çekilmelerde 35.53'lük önemli destek noktası var. Bu destek seviyesinin altında pozisyon riske girebilir. Kısmi bir para girişi var. Göstergelerin de tamamı olması da kısmi bir pozitiflik olduğunu ifade edebilirim. Yeni haftadaki hareketler önemli olacak. Özellikle hissenin kalıcı yükselişlerine devam etmesi için 41.23'lük 50 günlük ortalamasının üzerine atması gerekiyor değerli dostlarım.
8 Şubat haftalık tarama listesinin 3. hissesi Asuzu. Yine zirvelerden dipleri test etmiş bir hisse 60.05'ten listeye giriyor. Eğer ki bir rally yakalarsak bu seviyelerin artık hani ulaşılmaz, keşke alsaydım diyebileceğimiz seviyeler olacağını da düşünebiliriz. Çünkü 5-6 rally yaşadığımda hep aynısı oldu. Hisse 60.05 kapattı. Yukarı yönlü dirençlerinde 62.40 önemli pivot direnci olacak. Geri çekilmelerde ise 58.30 destek takip edilmesi gerekiyor. Yine hacimsel olarak bir sıkıntı var. Yani yetersiz bir para girişi var. Yeni haftada para girişi takip edilmesi gerekiyor. Göstergeler de kısmi pozitif olarak devam ediyor Asus'da. 8 Şubat haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Migros. Şimdi trende baktığınızda özellikle bazı yatırımcılar diyor ki pahalı değil. Yani her bilanço açıkladığında hisse resetleniyor. Şu an baktığımızda faaliyet giderlerini azaltan bir şirket olarak görüyorum ben Migros'u ve gayet de güzel bir şirket olarak gördüğümde ifade edebilirim. Kapanış 593.50, yukarıda 604 yakın direnç, aşağıda 574.50 pivot desteği olarak takip edilmesi gerekiyor. Özellikle bir haftalık süreçte para girişi pozitif ve göstergelerin de pozitif olduğunu ifade etmek istiyorum Migros'ta. Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi yine sektörün büyüklerinden BİMAŞ. Biliyorsunuz JP Morgan BİMAŞ'la ilgili bir hedef fiyat açıkladı. Bu da bu fiyattan ortalama %75, %80 marj veriyor. Ama burada bilmeniz gereken ve özellikle dikkat etmeniz gereken nokta şu. JP Morgan 2026 Aralık ayına kadar hedef veriyor. Yani 2025'i bir nebze onlar da tohum ekme yılı olarak görüyor. Bu noktayı unutmamanız gerekir diye hatırlatıyorum. BİMAŞ'taki kapanış 561.50, direnç 571.16, destek 536.83 takip edilmesi gerekiyor. Para girişleri özellikle orta vadede tabana yayılan artan hacimler var. Göstergelerinde pozitif olduğunu ifade edebilirim BİMAŞ'ta. 8 Şubat haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi ve teknik olarak hoşuma giden hisselerden bir tanesi Çemtaş, kapanış 9.39, yukarıda 9.60'lık yakın direnç var. Aşağıda pivot desteği 9.06 olarak takip edilebilir. Göstergelerde pozitif olarak devam ediyor Çemtaş'ta. Ve 8 Şubat haftalık tarama listesinin son hissesi Doğaç.
Kapanış 190.60. Şimdi böyle hisselerde uzun vadeli yatırımcılar ve hani baktığımızda temettü yatırımcıları çok olduğu için hisse ister istemez piyasa bozulmasıyla beraber 350'den bir düzeltme yapıyor ve şu an 190.60'da yukarı yönlü hareketlerde direnç, yakın direnç 192.93, kalıcı yükselişlerin ve şirketin hissenin güç kazanması için 200 seviyesinin üzerine atması gerekiyor. Destek olarak takip etmemiz gereken nokta 185.13 olarak takip edebiliriz Doğaç'ta. 8 Şubat haftalık tarama listesi ve piyasa analizinde 7 hissenin güçlü al veren 7 hissenin analizini paylaştım. Şubat ayı için son bir kişilik yerimiz kaldı. 22 Şubat Cumartesi günü eğitimimiz var. Eğitimde kendi trade stratejimi, algoritmik trade, takas analizi, aracı kurum dağılımları ve kendi sistem üzerine bir eğitim veriyorum. Eğitim sonrasında WhatsApp'ta bir eğitim grubumuz var. Ömür boyu destekte bulunmaya devam ediyorum. Katılmak isteyen dostlarımız iletişim numarasından arayarak kayıtlarını yaptırabilirler. Özellikle şunu da ifade etmek istiyorum. Artık sürekli sosyal medyada olmak ve yapılan şeyleri tekrarlamak yoruyor. Yani zor iş sürekli yapmak. Sizlerden ricam sosyal medya hesaplarını takip etmeniz bizlere moral veriyor. X hesabım Yaman Alt İhsan hesabını takip ederek ve paylaşımları beğenerek sayfaya destek olabilirsiniz. Instagram hesabım özellikle day trade'leri abone ol kısmından abonelere özel yapıyorum. Burada da 32 lira 99 kuruşa, yani 1 dolar bile değil, abone olarak gün içi day trade hisselerini buradan da takip edebilirsiniz. Sayfayı takip etmeyi ve paylaşımları beğenmeyi unutmazsınız. Çok mutlu olurum sevgili dostlarım ve YouTube kanalım İhsan Yaman TV. Görmüş olduğunuz zil butonuna basarak bildirimleri açabilir, kanala abone olarak ve paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Katıl butonu açtık ama halkımızın eğitime ilgisi olmadığı için, hani online eğitime ilgisi olmadığı için çok bir şey elde edemedik. Burada da farklı bir sistem getirmeyi düşünüyorum. Buradaki amaç kitleyi bir arada toplamak, yoksa buradan gelen paralar çerez paraları dostlar, açıkça söyleyeyim. Yapılan emeğin karşılığında kısmen de olsa bir şeyler damlasın istiyoruz. Yoksa bilen biliyor, yani şu an oturduğum semt Nişantaşı, burada aylık giderin ne kadar olduğu malum ortada. Ama burası için sadece hani vakit geçirdiğimiz, bilgi aktardığımız yerden de kısmi bir para girişi olduğu an kısmen mutlu oluyoruz. Yani dişimizin kavuğunu doldurmuyor ama en azından küçük şeylerden de mutlu olabiliyoruz. En azından kanala abone olup paylaşımları beğenmeniz de yeterli olacaktır. Video ile ilgili anlatacaklarım bunlar. Sorularınız olursa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Bir sonraki video salı tarama listesinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.